Evet, bugün uçuşta 3. gün. Bugün ben keyfi uçacağım. Arkadaşlar hazırlanıyor. Şükür artık kursu bitirdiğim için rahat rahat uçabileceğim. Hazırlanıyorum şimdi. Bugün biraz daha konuşabilirim. Daha çok etrafı gösterebilirim, anlatabilirim. En azından öyle umuyorum. Görüşürüz. Yine kamera açmayı unuttum tabii. Kalkış yaptım. Sol tarafa doğru gidiyorum, orada tutundular. Evet.
Dilara var orada. Dilara var. Mesut abi Dilara'nın arkasına kal. Alçaktasınız, dikkatli olun.
Olabildiğince alıp es çizeceğim burada.
Dönüyorum şu anda.
Şu an aşağıda olduğum için biraz es çizerek ilerleyeceğim. Yükselmeye çalışacağım, sonra dönerim. Dışarıda tutuyorum biraz. Şöyle şurada dönüyorum.
Dilara dönsene kız.
Tamam, dönüyorum. <laughs> Ama çok yakın geliyor bana şu dağ.
Dilara arka taraf. Benim gibi çalışıyor.
Gidiyorum. Tamam, gidiyorum. Alçağım, o yüzden biraz gerildim.
Mesut abi. Dilara güzel. Sar orada Dilara.
Çok sallama aşkım ya. Korkutma beni buralarda.
Gazi zayıfladıysa Dilara'nın olduğu yer çalışıyor. Biraz daha ön tarafta Gazi.
Aa, şurada dans mı kopuyor?
Mesut abi.
Umarım dans değildir o. 1481 irtifadayım. Bazen 2 varyo dönüyorum. 1826. Evet, 3 varyo. Hoppa! 1840. Hiç bırakmadım. 1850'lerdeyim şu an. Ve 2300'lere kadar inşallah devam edeceğim. Termik bitmezse. Merkezlemeye çalışıyorum.
Orada bir şeyler var Gazi.
Mümkün olduğunca kulak kapanmalarına vesaire de herhangi bir tetikte bulunmaya çalışıyorum. 1940'lardayım. Aynı zamanda irtifa kontrolü yapıyorum.
Evet, sağdaki grup gayet güzelsiniz şu anda.
1960'lardayım. 1970 şu an.
Gamze 360 dönebilirsin.
Devam. Devam. Ses geldiği zaman mutluyum.
Bunun altında kalanık arkadaşlar. Bundan sonra tehlikeli falan geri dönmek yok. Bundan sonra mesafeyi tutacağız. Sahil sonuna kadar tırmanın.
Evet, 2 varyo dönüyorum şu an. Umut hocamın verdiği varyometre ile <laughs> kontrol ediyorum. Bir varyo, 2 varyo oluyor bazen. Oha, 4 gördüm. Şu an hava saat 2 küsür olduğu için, hatta 2:46 söyleyeyim saati. Biraz hava canlı, hareketli. Hareketli olması demek kanadım biraz oynatıyor. Ben de geriliyorum. Evet, çok gerilmeme gerek yok ama ben biraz daha fazla belki yumuşak pilot olabilirim. Şu an bu 3. mesafe uçuşum olacak.
Of ya, kaçırdım bak bizimkileri, geride kaldım. Bir şey yok aşkım. Dön şuradan bir, şu bir bariyer geri bulalım. Hayır çökme bebişim. Çökme lütfen. 2200'e düştüm zaten.
Dilara gruptan mı ayrıldın? Ne yaptın? Aşağıda kaldın sen.
Termiği kaybettim hocam.
Kız bayağı fark açmışlar be.
2100'deyim şu an. Şu termiği döneceğim. Bırakmamam lazım. Bak 3000 metredelermiş. Dönüp onlara yetişmem gerekiyor. Şu an şey korkum daha fazla.
Bak çok büyük bir kayıp var. Hemen sol sende.
Termik korkusu mu, Özgür Hocagil'i kaybetme korkusu mu?
Kulak kap.
Özgür Hocagil'i kaybetme korkusu daha ağır bastığı için 4 varyoyu paşa paşa dönüyorum şu an. Ve kaybettim bile, göremiyorum onları.
Sola gitme. Sağda kal. Sağda kal. Sağda kal. Sağda sağda kal.
Neredeler lan? Harbi gittiler mi? Ha, üstümdelermiş.
Aç kulakları iniş.
Çok iyi, yetiştim hey. 2500 şu an. Ahmet yapıp önüme girmez umarım. Git lan. Selam. 2500. Ya bastıra bastıra gidiyorduk şu an. Şu arkadaş karşımdaki Onur. Paraşüt. Termik bulduğunu söyledi. Onun oraya doğru gidiyorum şu an. Çöküyorum hep. Full çöküyorum. Şuradan bir tane bulmam lazım. Patlayacağım yoksa ya. Of, of, istemiyorum patlamak buralara. Üf, kötü oldu bu. <laughs> Bayağı alçaldım. Hadi, patlamak istemiyorum. Teşekkür ederim. Patlamak istemiyorum. Aha 3.
Sabırlı olun beyler. Yavaş yavaş. Aceleye gerek yok.
Şurada termik de çok sallıyor ya. Gerildim o yüzden. 1949.
Haritan varsa eğer Bozdağ'ın üstündeler şu anda. Bozdağ'ın sağ tarafındalar.
Kendi tek başıma patlamak istemediğim için 3,5'a tahta dönüyorum şurada. Hadi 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 devam devam. Bir 2000'i görebilir miyiz sen de? 2100 hatta. Minimum lütfen.
Dilara kaçta dönüyorsun?
Devam devam. 2000 metreye geldim, evet çok iyi. Bak burada çıkıyorum. Biraz öne gideceğim. Öyle döneceğim. Biraz daha sağ tarafımda kalıyor termik. Biraz daha oraya gideceğim şimdi. Aynen öyle. Bak nasıl da bildim. Helal be. Aferin kız, öğreneceğim bir şeyler böyle böyle.
Bir defa seni göremiyorum. Ha altında. Termik varsa gönder.
2129. 2423. Özgür Hoca 3-3,5 varya dönüyormuş. Onun yanına gidiyoruz şimdi. Tam göremedim ben ona, karşımda bir yerde olması lazım. Yani uygulamadan öyle görüyorum. Ona doğru gideceğim şimdi. Şurası Evciler bu arada, Evciler Köyü.
Dön onu. Mesut abi sen.
Gördüm şu an tam karşımda Özgür Hoca. Ben şu an 2655 irtifadayım. Valla üşüdüm. Şu bileklerimden hava giriyor içeriye. Ayaklarım da birazcık üşümüş olabilir. Ona doğru yetişebilecek miyiz acaba? Özgür Hoca biraz uzakta.
Harika tercih.
Biz burada 1, 2, 3, 4 pilotus. Özgür Hoca karşıda. Aşağıda da bir tane arkadaşımız vardı. Devam ediyoruz şu an.
Geri gel sen tepeye doğru.
Gidiyoruz. Şu an fena bastırıyor ama karşımda Doğan var, o yükseliyor, onun oraya doğru ilerliyorum. 4, 4, 4'le basıyorum şu an ya, aşağı doğru inişteyim. <laughs> Bayağı çöküşteyim. Doğan güzel kalkıyor gibi, onun yanına gidip orada döneceğim bakalım. Evet hadi bakalım. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Artık tatlı tatlı ötmeye başlar mısın Varyo'cum? Evet geldi gibi. Hadi tatlı tatlı ötecek şimdi. Hadi bebişim, güzelliğim. Öt bakalım.
Haşim dikkat et ya, kızın üstüne niye sürüyorsun?
Git git, korkarım ben. <laughs> Oha 4. 4'ü bulduk.
Gamze süper, harika. Mesut abi bak, Gamze gibi şurada dönemediniz ya. Mesut abi arkanda bak, Gamze'ye bir bak. Onur bizi gör, gör Onur.
Evet.
Gamze süper, harika tercih, harika dönüyorsun.
Şimdi merkezini bulmam gerekiyor şu an.
Sen bu tarafa doğru gel Onur, çabuk.
5. 5 var ya. Çok iyi.
Bulut'a çıktım. Haydi Mustafa Can.
Özgür Hoca burada çıkmış bekliyor. Oraya park etmiş. Biz buradan ona yetişmeye çalışacağız. Hey hey hey. 5 vallahi 4 küsür var diyor. 2300'deyim şu an. Devam. Çok güzel ötüyor ama korkutuyor azıcık.
Gamze süper, bu ivmeyi hiç bozma. Harika dönüyorsun, aferin.
5 var ya. Gerildim. Korkuyorum.
Böyle devam et Gamze. Tepe üstünde daha güçlenecek o tercih.
Ya. Nazar ettim.
Dakikasında hazır etti ya. Kulağım kapanıyordu. Tamam. 2560'lardayım. 3200 irtifadayım. Üşüdüm biraz. Bulutun altında olduğum için gölgedeyim biraz daha. O yüzden üşüyorum. Özgür Hoca'ya doğru gideceğim. Orası biraz kaldırıyor. Oraya gideyim. <laughs> Hava taşıyor zaten. O yüzden hani hiçbir şey yapmasak bile alıyor. Ama üşüdüm gerçekten. 3270'lerdeyim. Özgür Hoca 3600'de. O da üşümüş. Vallahi ellerim titriyor şu an. Hiç termik dönesim falan yok. <laughs> Titredim. Yemin ederim titredim. Ellerimin gücü gidecek diye korkuyorum şu an. Çöktük lan. Aa, o kadar şeyde nasıl çökeriz? Biz nereden çıkmıştık? <laughs> Rotayı şaşırdım. Haritayı bir basıp büyütmem lazım şu an. Söylemişim, evciller şu karşımdaki küçük yermiş. Burası evciller değilmiş. Özgür Hoca sol tarafta. 3400 irtifadayım.
Evcilerden sağa açıl, büyük olan yerleşim yeri Gökçe, KS'nin orada deli gibi termik var.
Ve güneş panellerinin olduğu yere doğru gidiyor Özgür Hoca. Ben de oraya doğru gidiyorum. Üşüdüm, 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 üşüdüm. Güneş, güneş istiyorum. Oh. Rüzgar güllerine doğru ilerliyoruz. Yani Dinar'a doğru. Dinar'dan sonra sağ yaparız büyük ihtimalle. Şu an Özgür Hoca'yı takip ediyorum. O döndüğümüz yerden ve yükseldiğim yerden 3400'lere yükseldiğim yerden sonra bir daha neredeyse termik dönmedim. Döndüğümde çok az bir şeyden öylesine döndüm. Onun harici dönmedim. Hava bayağı iyi taşıyor. Zaten birçok bulut var. Hava çok iyi. Soğuk. <laughs> Üşüdüm şu an 3000 metredeyim. Dünkü gittiğimiz rotadan aynı yere gidiyoruz. Aynı yere inmeye çalışacağız. Keçiborlu'ya inmeye çalışacağız. Şu an take off'tan, yani kalkış pistinden 18 kilometre, yaklaşık 19 kilometre hatta uzaklıktayım. Sanırım yine dünkü gibi dağın üzerinden geçip Keçiborlu'ya iniş yaparız. Vallahi çok üşüdüm ya. Gerçekten hava çok iyi taşıyor. Gözlerim <laughs> yaşardı. Ah!
Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Soğuk, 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 soğuk. Böyle. Evet, göller. Manzara bu şekilde. Arkadaşlar geliyor. Böyle tıptı gidiyoruz hep beraber.
Dikkatli olan şu büyük
Ha, benim şu karşımdaki yer iyi çalışıyordu 2 gündür. Yine o tarafa doğru gidip orada dönmeye çalışacağım. Yani yolun ilerisinde dönmeye çalışacağım. Oraya doğru ilerliyorum. Vallahi oraya gidene kadar bastırdı, çok bastırdı ya. 3, 3, 4 bastırıyor şu an beni. Bayağı çöküyorum. 2400 irtifaya kadar çöktüm yani. Çok kötü oldu. Biraz sol tarafa gideceğim. Yani bayağı kötü şu anda. Yükseliş yok. Çöküş var. Bolca çöküş var şu an bende. Olduğum yerlerden kaçmam lazım. Aa, olacak gibi. Evet. Tam da düşündüğüm gibi. Evet. Yolun oralar dün çalıştırıyordu. Bugün de çalıştırır diye umuyorum. Hadi bir tanem ya. Bastırma beni. Dörtle bastırma ya.
Dinliyorum.
Çok bastırdı.
Bir yaptı.
Of ya. Çok bastırıyor. Vallahi 2000 küsür irtifadan çöktüğüm yere bak ya. 1500'e kadar çöktüm. Çok kötü oldu. Ufak ufak şimdi vermeye başladı arkadaş. Burada dönüyormuş. Onu bulabilirsem inşallah.
Ahmet 36 Ahmet.
1.7.
Bakamıyorum ama.
Çok güzel bir yer bulduk.
Ben dağın yamaçlarından devam ediyorum.
1580 şu an.
Dönmeden dümdüz gidiyorum. Gelmek isteyenler gelebilir.
1590'lardayız. Evet şu an <laughs> 2000, çok üşüdüm diye çok ağladım. Böyle oldu işte. Aferin bana. Çok sallıyor birazcık. 4 varıyor veriyor. Arada. 1636 şu an.
Haşim hadi ya şu pembeyi 360.
Bastı bastı bastı. Ben bayağı patlayabilirim bilmiyorum. Varyomun şarjı da bitti. Şarja takmamıştım. Lalelik yaptım. Bir yer buldum ufak. Bu telefonumdan çalan varyo. Ufak ufak yükseliyorum. Eğer yükselirsem gideceğim. Yükselemezsem Ahmet de aşağıda. O da patlarsa onun yanına inerim. En azından ona destek olmuş olurum bakalım.
Doğan Mustafa.
Bir dönüyorum şu an. 1675 irtifadayım. Ya minik minik böyle döneceğim ya da bilmiyorum ne yapacağımı. 1680'deyim. Valla şu dağı geçebilmek için benim 2000'leri bulmam lazım. Bulamazsam yola inerim. Bir şey yok.
1744 irtifadayım. 2000'in üstünü görmezsem şu dağı geçmem yani, yol üzerinden giderim. Riske atmaya gerek yok. Şimdi dönmeye devam ediyorum şu an artık. Bakalım durum ne olacak, göreceğiz. Ahmet oraya iniş yaptı da ben yükseliyorum şu an. Devam edeceğim, bir bakacağım duruma. 2000 irtifadayım. Yani 2000'in üstüne biraz daha geçmem lazım. Yoksa bu dağı hiç denemem. Çok riskli. Hiç gerek yok yani o riske şu an. Herkes en azından yola yakın bir yerlerde inmişken öyle bir risk almak istemiyorum. Bir de bugün son, yani bu hafta için son mesafe uçuşum. Keyfi uçup gideceğim sonrasında. O yüzden hiç böyle bir riske girmek istemiyorum. Şurada dönüp duruyorum. En azından bu termin sonuna gelene kadar devam edeceğim. 2050'deyim şu an. Devam edeceğim biraz daha bakalım. Vallahi şu an hiçbir şey bulamıyorum. Kaldım ortada şu an. Hiçbir termik yok. Şuralara bir yere iniş yapabilirim. Yani bulursam şuralara gideceğim, bulamazsam patlayacağım. Of ya, kötü oldu, üzüldüm. Yukarıda bir dönüyorlar da 1.9 dönüyor bir arkadaş ama ben o termiği bulamadım şu an. Bir bulsam iyi olacaktı. Birazcık dönerdim. Şu an yerden 500 metre yukarıdayım. Şu yolun oraya inebilirim aslında. Dün iniş yaptığımız yer orada. Oraya mı salsam, buradan mı şey yapsam bilemedim. Yol üstünden mi gitsem emin olamadım şu an. Biraz tuvaletim var açıkçası, o yüzden buralara mı iniş yapsam daha mantıklı mı olur emin olamıyorum şu an buradaki köylere vesaire. Biraz bir gideceğim bakalım, gidebildiğim kadar bu yolu takip edeceğim, sonra sağa salarım olmadı. Bakacağım duruma göre bakalım. Evet, şimdi hesap kitap yapıyorum. Karşı rüzgar, rüzgarım şurada yani. Sol tarafında. Oraya gitsem patlayacağım. Yani o yola insem bilmiyorum yetişemeyebilirim. O yüzden şuraya iniş planlamaya karar verdim. Hocam ben 1500 irtifadayım. Pınarlı bir yer var. Oraya iniş planlamaya karar verdim.
Tamam Dilara, sıkıntı yok. Güvenli bir yere inebilirsin.
Yani buradaki şu önümdeki tarlaya iniş planlamaya karar verdim. Öyle. Çok mantıklı bence buraya iniş planlama yapmam. Daha da ileriye gidemem yani. Bilmiyorum. Havada zaten saat 5 oldu. Bu saatten sonra da ilerlemem zor gibi. <laughs> Şaka gibi ya. 1,5 var ötüyor. Ama daha doğru drift ediyor beni. Bu hoşuma gitmiyor benim. Çünkü rüzgar oradan geliyor. Şimdi bilmiyorum. Buraya inemezsem biraz irtifa alıp nereye inebilirim? Onun planlamasını yapayım. Ya şuna bak. 2,5 varıyor ötüyor ya. Hayattaki şansım.
Emin olamıyorum çünkü rüzgar karşıdan geliyor ve beni arkaya doğru drift ediyor. 2,5 varyo var. Bunu dönsem dönsem şu an 1500'deyim. Bilmiyorum ne yapsam. Şuraya gitsem mi ya? Yetişir miyim acaba? 1,5. Şuraya çok gitmek istedim ya. Buraya değil de. 1550 irtifadayım. Bilemedim ya. Ne yapsam? Ya şuraya iniş planlayacağım. Emin olamıyorum. Çok kararsızım. Şurada yol var ya. O yola gideyim. Ne olacak? Evet. Güvenli iniş yaptım. İndiğim bölge Dinar'a yakın. Şurada rüzgar gülleri var. Çok fazla ilerleyemiyordum. O yüzden buraya iniş yapmaya karar verdim. Evet. GoPro'da SD kartın yeri bittiği için iniş alanım görünmedi bile. O yüzden kendi telefonumla video çekeceğim. Şimdi eşyalarımı topladım. İnişimi planladım buraya. Şimdi amacım, bu arada Dinar'a indim. Şurada rüzgar gülleri var. O rüzgar güllerinin oraya iniş yaptım. Yakınına. Burada yol yakın, o yola yürüyeceğim. O yoldan da Köfteci Yusuf'a gitmeye çalışacağım. Köfteci Yusuf'un oradan beni almaya gelecekler. Şimdi buradan bir ilerlemeye çalışacağım bakalım. Öyle. GoPro'da <laughs> yer kalmadı. 2-3 tane mesafe yapınca. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.